Merhaba arkadaşlar, Kohleria35 isimli kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün kanalımın da ismini taşıyan kohleriyalarımla geldim. Bahar bakımlarını yapmak istiyorum şimdi sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi bu kızım çok güzel açmaya başladı. Bunun ismi Blue Red. Şöyle tomurcuklarına bakın arkadaşlar. Birer birer açıyor. Yaprakları bir yaprak iki çiçek, bir yaprak iki çiçek şeklinde böyle bütün yazı geçirecekler arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Birkaç tane sizinle birlikte kohleria dikmek istiyorum. Şimdi böyle bir fide aldınız. Böyle çok güzel. Sonra yaşlanmış halini de göstereceğim size. Öncelikle bunu dikeyim. Şu şekilde topraklarımı hazırlamıştım ben video uzun olmasın diye. Arkadaşlar bunun 3 tane var bundan. Bunun aynısını aynı saksıya dikmek istiyorum. Dolu dolu bir saksı olsun diye. Zaten birçok fidemi de deprem sırasında kaybettim arkadaşlar. Şöyle. Şunların aynı cins hepsi de. Şu alttaki yapraklarını koparıyorum. Oraya kadar toprak dolduracağım. Şu gövdesi daha kalın olsun diye. Şöyle yapalım. Bunun ismi arkadaşlar Jessica. Pembe pembe çiçekleri var. Üzerinde benekli, pembe benekli çiçekli olan kohleriyamız. Arkadaşlar bunların isimleri de bazı yörelerde komşu çatlatan geçiyor. Bazı yörelerde Japon küpelesi geçiyor. Bazen de ama gerçek ismi kohleria. Şöyle büyüdüğünde dolu dolu bir saksı olsun istiyorum. Ayrı ayrı saksılarda birçok yerde kaplıyor. Yerden de tasarruf etmek istiyorum. O yüzden bu şekilde koydum. Şimdi bunun üzerine biraz da şöyle solucan gübresi ekleyeyim. Bakın gayet güzel. Komşu çatlatınımız oldu. Şimdi bu bir tanesi. Bunu değiştirmeyeceğim. Bakın küçücük ama arkadaşlar tomurcuk yapmaya başladı. Bu fidemi <clears throat> yani ne zaman diktim hatırlamıyorum. Çok kısa bir zaman içerisinde diktim. Bunu sadece solucan gübresi vereceğim. Başka bir şey yapmayacağım.
Birazcık toprağının vitaminini artırmak istiyorum. Çünkü bütün kış böyle suluyoruz. Topraktan akıp gidiyor. Şöyle ikinci kohleriamız da oldu. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şu kırmızımı ben saksısı küçük geliyor. Bunu değiştirmek istiyorum. Bakın şöyle dalı uzadıkça bu şekilde sarkıyor. Kimi dikine gidiyor arkadaşlar, kimi de böyle sallanıyor. Ben bunu böyle yapmak istedim aslında. Şöyle özgür bırakmak istedim ama çok sarkım saçak olduğu için bunu biraz hem saksısını büyüteceğim hem de derli toplu olmasını sağlayacağım. O da açmaya başladı. Çok güzel. Bütün yaz açacak arkadaşlar. Petunyamı da çelikten diktim arkadaşlar. Petunyalar çelikten oluyor. Şöyle azıcık toprak koyayım. Bunu hiç eşelemeden şu şekilde toprağını hemen saksı değiştireceğim. Toprak değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Çıkarabilirsem tabii ki. Çıktı. Şöyle hiç bozmadan şu dallarını biraz içine koymak istiyorum. Çünkü bu <clears throat> aça aça böyle uzayıp gidecek. O zaman çok uzun oluyor. Dalları da kartlaşıyor. Hiç güzel bir görünüm olmuyor. Şu alt yapraklarını temizleyelim. Çünkü toprakla dolduracağım onları. Şöyle yatırmak istiyorum. Şöyle yanlarını da toprakla doldurayım arkadaşlar. Çünkü bütün yaz, şimdi yaz daha yeni giriyor. Bu çok uzayacak. Sıcaklar da başlayınca yaprakları da kötüleşiyor. Çirkin bir görünümü oluyor. Bu şekilde toprakla beslersem daha güzel, derli toplu bir saksımız olacak. Bunları isterseniz böyle askılı saksıya da takabilirsiniz. İsterseniz de bir sopa takıp iple bağlayabilirsiniz dallarını. Bakın şunun güzelliğini. Şimdi bu öyle güzel açacak ki inşallah ileride paylaşırım. Açtığını da görürüz. Bu da tamam arkadaşlar.
Şimdi ben şunları da dikeyim. Bu yaprağından şey galiba bu. Multiflora. Bunun ismi multiflora arkadaşlar. Şöyle hemen altına köpük koyuyorum. Evet, bakın yazmışım bunun multiflora. Bunun da çok güzel çiçekleri var. Hiç bozmadan hemen şöyle oturtuyorum. Bu da aynı multiflora. Çünkü yapraklarından tanıyabiliyorum artık arkadaşlar. Şöyle. İkisi de aynı yerde büyüsünler. Tek tek saksı yapıp çoğaltacağım ama daha gür olsun. Tek saksıda toparlamak istiyorum. İnşallah. Şöyle bir ay içerisinde bunları açar. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos bütün yaz açacak arkadaşlar. Şu şekilde bu da oldu. Şimdi bunların üstüne biraz solucan gübresi de ekleyeyim. Yeni saksılara hiç gerek yok ama olsun, ben gene de eklemek istiyorum. Şunları da vereyim. Bunları sularken de arada arkadaşlar sıvı solucan gübresiyle şey yapıyorum. Suluyorum. Bunlar önce kalsiyumu çok seviyor arkadaşlar. O yüzden kaynattığınız yumurtaların suyunu da verebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi en kötüsünü göstermek istiyorum size. Şimdi demin dedim ya, böyle güzel güzel fide alıyorsunuz. Sonra kohleryam öldü diyorsunuz bu şekilde, bu hale gelince. Bu 2 senelik bir kohleria. Şimdi bunu boşaltmak istiyorum. Ölmedi arkadaşlar kohleryanız. Şimdi bir tane kap alayım da. Şimdi bunu boşaltalım. Aynı saksıyı dikmek istiyorum arkadaşlar.
Şunu hemen sallanıp durmasın atayım. Bunu da almak istiyorum. Şimdi şöyle bunu boşaltacağım arkadaşlar. Bakalım içinden neler çıkacak. Bundan ben çok yavru aldım. Tekrar üretti mi onu bakacağım. Bakın arkadaşlar, tekrar tekrar bir kohleria rizom verebiliyor. Her sene kendisini yeniliyor. Kesinlikle kohleriyam çürüdü deyip atmıyoruz. Bunu bakın. Görüyor musunuz? Rizom yapıyor. Sonra ucundan yaprak çıkartıp büyüyüp gelişiyor. Şunu şöyle ayrı yanına dikeceğim. Tek tek ayırmayacağım artık arkadaşlar. Çünkü küçük küçük viyollerde benim için zor oluyor. Burada fazla koyacak yerim yok. Bakın işte şu şekilde rizomun bir yerinden patlatıp böyle dal oluyor. Bunu bu şekilde dikebilirim. Derin bir saksıya. Bakalım başka var mı? Evet vardı arkadaşlar, bakın. Şunları alıyorum. Bunlar hep fide olacak. Şurada da bir tane var. Bunu da alacağım. Çünkü şuradan patlatacak. Ay, elimle kıramadım. Şu şekilde. Bunlar hep fide arkadaşlar. Bunların içini ben sonra kontrol ederim tekrar. Çünkü büyük bir ihtimal vardır daha. Şimdi onu eski saksısını dikmek istiyorum aslında. Şunu da dikeceğim zaten. Bunu da dolu dolu bir saksı yapmak istiyorum.
Arkadaşlar çok derin bir saksı olmasını gerekmiyor. Çünkü kohleriyaların böyle ağım şağım kökleri yok. İncecik kılcal damar gibi kökleri var. Rizom yapıyor sadece. İşte rizomdan çıkıyor. Bakın köklerine. Çok ince. Şöyle incecik kökleri var. Böyle kalın kalın sardunyalar gibi, diğer çiçekler gibi kökleri yok bunların. Her türlü tutturabilirsiniz. Şimdi uzun olduğu için biraz derine gömeyim. Arkadaşlar şimdi ben size göstermek için daha önce <clears throat> aynı bunun uç dallarından, kurumuş dallarından şu şekilde kırmıştım. Her türlü tutabildiğini göstermek için. Bakın arkadaşlar çok güzel kök yapıyorlar. Bakın köklerini. Hemen kırıp dikseniz de oluyor. Kırıp dikseniz de oluyor. Suya ıslatıp bu şekilde köklendirip dikseniz de oluyor. Kohleria her türlü tutuyor arkadaşlar. Bunun da saksısı büyük olduğu için ayrı ayrı saksı yapmak istemiyorum. Bu da çok uzun. Bunu biraz kırayım. Çikin olmuş yapraklarını koparın. Şöyle. Bunu şimdi ışık alan bir yere koyduğunuz mu coşacaktır arkadaşlar. Bakın şu dalından bile rizom vermiş. O kadar bereketli çiçekler ki anlatamam arkadaşlar. Bir tane alın, bir sürü olsun bir önümüzdeki seneye. Nar gibi. Şunu da orta göbeği dikeyim. Evet. Rizomları ayrı bir yere dikeceğim şimdi. Onları da diktim mi onlar da çıkarsa saksıya yer kalmayacak. Şöyle dallı yapraklı olanları dikeyim. Onları da evet. Arkadaşlar bunun ismi de Cesar. Bunu da şöyle koyalım.
Evet, şunları da hemen, bunun ismini sonra değiştireyim ben. Hemen dikmek istiyorum. Hem de rizomun dikilişini göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu şekilde rizomlarınızı şöyle yatırın. Yeterli. Bakın zaten o uçlarından patlıyor. Yan yattı, üstüne geldi demeyin. O bir yolunu bulup çıkıyor. Şöyle üzerini de örteceğim. Tamam. Çoğaltmayacağım derken gene çoğalmaya başladılar. <laughs> İstemsizce bir şekilde çoğalıyor bunlar. Şunu dikeyim. Bunun ucu bayağı yapraklı olduğu için şu şekilde koyabilirim. Çünkü canlı ve bayağı yaprağı çıkmış artık. Bakın arkadaşlar. Minik bir kohleriyamız. 2 <laughs> ve 3 tane istemsizce tekrar çoğaldı. Bakın bu iki tane yerden dal çıkartabilir. Bunların üçünü de aynı yere koymak istiyorum. Şöyle üzerine de koyduk mu? Tamamdır. Bunlar da. Arkadaşlar bunun ismi de Tilda. Bakın bu gövdesi gördüğünüz gibi ince. Böyle büyüdükçe şu şekilde kalınlaşıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu şekilde ayakta durması gerçekten zor oluyor. Neden ağzına kadar toprak doldurmuyorum dikerken? Çünkü büyüdükçe böyle toprak ilavesi yapıp onun dalının güçlü olmasını sağlamak için. Şöyle. Bunları bir de sopa bulup sopayla destekleyeceğim arkadaşlar. Yoksa sağa sola devriliyor. Çünkü ilk gövdeleri kısa olduğu için. Evet arkadaşlar, bunları sonra sopayla tutturacağım. Sizin de kohleryanız varsa, komşu çatlatınız varsa bu işlemleri yaparsanız güzel güzel komşu çatlatanlarınız olur. Evet, şimdi can sularını da verelim arkadaşlar. Şu şekilde.
Yapraklarına su değdirmemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü yapraklarına su değdiği zaman çıtır çıtır kuruyor bunlar. Güneşte biraz da bakımlarından söz edeyim. Güneşte kalmaması gerekiyor. Güneş değdiği yerler yaprakları kuruyor. Ondan sonra perde arkası mesela aynı menekşeler gibi. Perde arkası güneş gördüğü zaman coşuyor arkadaşlar bunlar. Şunu da can suyunu vereyim. Diğerlerini artık ben kendim yapayım. Şu şekilde bunları da böyle sulayabilirsiniz. İlk etapta bunları sera gibi bir poşetin içine de koyabilirsiniz arkadaşlar. Daha çabuk çıkar. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz abone olarak izlerseniz çok sevinirim. Çiçekli kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.